Dostlar selamun aleyküm. Allah'ın selamı siz kardeşlerimin üzerine olsun. Bugün sizlere birçoğumuzun ezbere bildiği, hep belki de hemen hemen hepimizin yani ve her namazımızda okuduğumuz bir dua var. Aslında Kur'an ayetidir bu ama Kur'an'da böyle bazı ayetler dua ayetleridir. Bu da öyle bir dua ayeti ama öyle güzel faydaları var ki ben her okuduğumda taaccübümü, şaşkınlığımı gizleyemiyorum. Siz de bu faydalarını özellikle anlattığımda çok şaşıracaksınız. Şimdi namazlarımızda arkadaşlar her oturuşta değil son oturuşta. Son oturuşta selam vermeden önce tahiyyat ve salli barik okuduktan sonra ne okuyoruz biz? Rabbena atina dualarını bir. İkincisi Rabbena firli dualarını okuyoruz. Bunlar Kur'an ayetidir. Şimdi bu duaların çok kıymetli faziletleri var. Bunların önemi çok büyük. Bunları bilelim, bunları öğrenelim, bunlar hakkında bilgi sahibi olalım diye anlatacağım bu dersimizi inşallah. Bakın Peygamberimizin en çok okuduğu dualardan birisidir. Her Müslümanın bilmesi icap eder bunu. Biz böyle hatim duası, bağışlama duası filan yaparken de arkadaşlar bu e, Rabbena ve Rabbena Firli dualarını arkadaşlar okuruz. Rabbena atina duası bir, Rabbena Firli duası. Bunları da böyle bağışlama duaları filan yaparken ne yaparız? Okuruz. Şimdi bu duanın biraz böyle açacağım size detaylarını inşallah söyleyeceğim. Bir hadisi şerifi var Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam. Duanın diyor en faziletlisi Allah subhanahu ve teala'dan dünya ve ahirette af ve afiyet istemektir. Affa ve afiyete kavuşan dünya ve ahirette kurtuluşa ermiştir diye ifade eder. Bu Tirmizi hadisidir ha. Şimdi Rabbena atina duası arkadaşlar her zaman okunabilir. Bununla ilgili size hemen bir videoyu beğenin, kanalımıza abone olun. Ee, ben de size arkadaşlar e, bir şey anlatayım bu konuyla ilgili. Peygamberimiz bir gün bir genç böyle e, ölüm döşeğinde birisi e, ona haber verdiler peygamberimize. Efendimiz de onu ziyarete gitti. Dedi ki nasılsın? Halin, keyfin nasıl? Böyle adam ağır hasta. Dedi ki ya Resulallah, Allah'tan gelene hamd ediyorum dedi. Benim bir duam var dedi. Ben o duayı söylüyorum. Ben öyle dua ediyorum Allah Teala'ya. Dedi ki nedir duan? Hani nasıl dua ediyorsun diye sordu Peygamberimiz. Adam dedi ki ya Resulallah ben diyorum ki ya Rabbi bana ceza olarak ahirette ne vereceksen ahirete kalmasın, hepsini bu dünyada ver ya Rabbi diyorum dedi.
Peygamberimiz yanındakilere dedi ki ya şuna bakın dedi ya, böyle dua mı olur dedi. Sen Allah-u Teala'nın sana ahirette vereceği azaba dayanabilir misin dedi. Adam iyi bir şey söylüyorum zannıyla bunu söylemişti. Anladınız mı? Dedi ki ya Resulallah ben nasıl dua edeyim? Peygamberimiz dedi ki şöyle söyle. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar ya azizu ya gaffar ve edkhilnel cennete ma'al ebrar. Ya Rabbi bize dünyada iyilik ve güzellik ver. Ahirette de iyilik ve güzellik ver. Bizi ateşin azabından koru. Ayet buraya kadar. Ey aziz olan ve çok bağışlayan Rabbim bizi iyilerle beraber cennete koy şeklinde bu duayı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona tavsiye etti. Mesela vitir namazında biz ne okuyoruz? Kunut duası. Allahümme inna nestainuke, Allahümme iyyake na'budu. Bu iki duayı, kunut duasını bilmeyenler mesela Rabbena duası okusun derler. Yine cenaze namazı kılarken cenaze duasını bilmeyenler Fatiha suresini veya Rabbena Rabbena firli dualarını okusunlar diye arkadaşlar ifade edilir. Bir de Rabbena firli var. O da çok güzel manası. Rabbena firli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. İbrahim suresinin kırk birinci ayetidir. Namazlarımızın son oturuşunda devamlı okuruz bunu. Rabbena firli duasıyla insan kendisi, anne babası ve bütün inananların hesap gününde bağışlanmasını diler. Rabbena firli, ya Rabbi beni affet. Ve li valideyye, anne babamı affet. Ve lil mu'minine, bütün müminleri affet. Ne zaman? Yevme yekumul hisab. Hesap gününde ya Rabbi bizi affet şeklinde muazzam bir dua eder. Dolayısıyla arkadaşlar bu duaları bizim günlük hayatımız içerisinde de Resulullah Aleyhisselam Efendimiz de okuduğu için bizlerin de hiçbir zaman dilinden düşürmemesi lazım. Evet, şimdi bu duaları ben tekraren size söylüyorum. Rabbena atina duasını, Rabbena firli duasını arkadaşlar lütfen, lütfen, lütfen sadece namazlarda okuduklarımızla bırakmayalım. Tamam mı? Sadece namazlarımızda okuyoruz. Evet. E, hocam yeter. Yetmez. Elini açtığında namazdan sonra Allah'a dua ederken dualarını söylüyorsun ya. Anlat, söyledin, söyledin. Ya Rabbi şunu ver. Ya Rabbi bana bunu ihsan et. Ya Rabbi bana bunu nasip et. Ya Rabbi beni şunlardan şunlardan muhafaza et dedin. Sonra bunu da oku. Rabbena atina fid dünya hasene. Ve Rabbena firli duasını da arkadaşlar lütfen ihmal etmeyelim. İnşallah namazda okuyoruz. Huzurda duruyoruz değil mi? Huzurda durmak için, huzur bulmak için, huzura çıkmak için.
İbadetimiz namazdır. Dua ediyoruz Rabbimiz Teala'ya. Namazın tamamı bir duadır zaten. Okuduğun ayetlere, dualara, tesbihlere bak. Rükuda, secdede, kadede, kıyamda hep dualar, Fatihalardan tut, Subhanekeler, ayetler, zammi sureler, salli barikler, ettehiyyatüler, Rabbena, Rabbena firli. Hepsi arkadaşlar bir duadır. Ben bugün özellikle bu Rabbena atina ve Rabbena firli dualarını sizlerden e, okumanızı istirham ediyorum İnşallah. Mahşer günü ya Rabbi bizi affet diyor. Kolay hesap vermek için, korkulardan emin kılınmak için, kitabın sağ taraftan verilmesi için, sırat-ı müstakimin kolay ve hızlı geçilmesi için, Resulullah'ın havzı Kevser'inden inşallah içmek için, cennete girmek için, her türlü ahiret saadetine nail olmak için hepsini çok kapsamlı bir şekilde ele almış, içe almış bir duadır bu Rabbena duası, Rabbena firli duası. Tamam mı? Mesela tavafta Rükn-ü Yemani'den Hacerül Esved'e giderken o şartın o bölüm Rükn-ü Yemani'den Hacerül Esved'e giderken de orada yine Rabbena firli, Rabben, e, estağfurullah, Rabbena atina duasını okuruz. Allah'ım orada okumayı nasip eylesin. İnşallah o mübarek yerlerde sonrası ve edhillel cennete ma'al ebrar. Ya Rabbi bizi iyilerle beraber cennete koy diye ilave ederiz. Duaların kabul edildiği o mekanda bak bizden okumamız istenen bir duadır. Neden? Çünkü çok önemli bir dua. Ben de size söylüyorum. Evinde, ocağında sıkıntısı olan, çoluğuyla çocuğuyla derdi olan, borca derde düşen, dünya ve ahirette iyilik, saadet, güzellik, ferah, refah, saadet isteyen kardeşlerim. Cenab-ı Allah'a, Cenab-ı Allah'ın bize öğrettiği bu duayla yalvaralım inşallah. Bak Allah bize Kur'an'da dua etmeyi öğretiyor. Biz de Cenab-ı Rabbül Alemin'in bize öğrettiği bu duayı bol bol okumayı ihmal etmeyelim İnşallah. Allah'ım niyetlerinizi kabul eylesin değerli dostlarım. Sohbetimizi faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni bir sohbette görüşmek üzere. Selam ve dua ile.